Mahallemizde asfaltlama çalışması yapıldı. Asfaltlama çalışması öncesinde altyapıdaki sorunlarımızı, sıkıntılarımızın hepsi giderilerek asfalt çalışmasına başlandı. Bu sokakta içme suyu hatları, boruları değiştirildi. Yeni boru takıldı ki patlamalar olmasın, asfalt zarar görmesin diye. Onun akabinde şu anda burada tamamen çok güzel bir asfalt çalışması ve kaldırım çevre düzenlemeleri yapıldı. 4234 sokak da aynı şekilde güzel bir şekilde çalışmayla yağmur suyu hatlarının da bağlantıları yapılarak bir asfaltlama çalışması yapıldı. Kaldırım çalışmaları çok güzel bir şekilde yapılıyor. Son derece memnunuz Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından. Ben böyle bir çalışmayı çok küçükken görmüştüm. Bu kaplama asfalt makinesinin mahalleye girdiğini çok küçüktüm ben görmüştüm. Ve şimdi kendi muhtarlık dönemimde bunu görmek bana nasip oldu. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hizmet bakımından sadece bizim mahalle değil, Mersin genelinde çok başarılı hizmetlere imza atıyorlar.